Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yirmi altı bin dört yüz elli bölgesinde. Bugün videomuzun konusu boğa sezonuna çok az mı kaldı? Boğa sezonunun sinyali neler? Bunları ele alacağız. Ve sonrasında S E C'e karşı duran kripto paralar, majör kripto paralar dediğimiz ürünler, bunlar kayıp mı olacak? Bunların düşüşü normal mi? S E C'in onaylamış olduğu bir tane kripto para var. Bu kripto para majör kripto paralardan daha iyi bir performans mı gösteriyor? Bunları ele alarak majör kripto paraların kaybolmayacağının kanıtını grafiksel anlamda bulacağız arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden hemen ekranımı sizlere aktardım. Şu anda ekranımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen devlet onaylı ilk kripto parayı ele alalım. Majör kripto paraların yok olmayışının kanıtını bulalım arkadaşlar. S T X dediğimiz bu kripto para ilk devlet onaylı arkadaşlar iki bin on dokuz yıllarında Ağustos aylarında onaylanmıştı. S E C'in yani A B D e, Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu'nun onayladığı iki bin on dokuz yılında onayladığı tek kripto para bu. S T X. Şimdi arkadaşlar bu ürünün iyiliğinden ya da kötülüğünden bahsetmiyoruz. Bu ürün e, şimdi majör kripto paralara dava açmış olan S E C'in desteklediği bir kripto para. S E C e, burada A D A Cardano, Matic, Polygon gibi ürünlere, Chiliz gibi ürünlere, çok kaliteli ürünlere dava açarak bunları düşümünü sergilemişti. Aslında bu düşüm ayı sezonunda olduğumuza e, nazaran bu düşüşler gayet normaldi. Peki S E C gerçekten tuttuğu kripto parayı düşürmüyor mu? Çok mu yükseltiyor? Bunu ele alalım. Baktığımız süreç içerisinde S E C'in desteklemiş olduğu tek devlet onaylı ilk altcoin'i inceleyelim. S T X yani arkadaşlar. S T X'e baktığımızda piyasa değeri yedi yüz doksan bir milyon doların üzerinde. kırk dördüncü sırada arkadaşlar total maksimum üretilecek arzı, kısıtlı bir arzı var. bir milyar sekiz yüz on sekiz milyon tane. bir milyar üç yüz elli iki milyon tane dolaşımda. Yani arkadaşlar yüzde yetmiş altısı şu anda piyasada dolaşımda olduğunu görüyoruz. Anlık olarak elli yedi sentlerde olan S T X'e bir de grafiksel anlamda bakalım. A T H noktası üç nokta yirmi altı. Yani üç dolar yirmi altı sentlerden geri çekilmesi yirmi sentlere kadar olmuş arkadaşlar. Yani üç nokta üç dolar yirmi altı sentlerden yirmi sentlere çekilmesi yüzde doksan üç ve yüzde doksan beşlik bir düşüşe tekabül ediyor. Bu düşüş arkadaşlar A D A Cardano, Matic, Chiliz, Polygon gibi ürünlerle aynı düşüşü sergilemiş. Yani S E C'in Amerika Birleşik Devletleri'nin onayladığı kripto parada, e, hedef aldığı majör kripto paralarla aynı düşümü sergilemiş. Yani S E C onaylı olsa ne olur, olmasa ne olur arkadaşlar. Sadece burada insanları korkutup majör kripto paraları sattırıp alttan kendileri toplayacak. Burada ürünlerinize sahip çıkmanızı tekrarında önemli altını çizerek size arz ediyorum arkadaşlar.
Yani devlet onaylı kripto parada normal majör kripto paralar kadar düşüm sergilemiş. Yani S E C onaylı olsun ya da olmasın kripto paralarda düşüm ayı sezonunda gayet normal arkadaşlar. Burada boğa, boğa sinyali dediğimiz olaya hemen hızlıca gelelim. Baktığımızda arkadaşlar BlackRock dünyanın en büyük fon yöneticileri, fon şirketi biliyorsunuz. Bitcoin E T F'inde başvurusunda, Spot E T F başvurusunda bulundu. Bu bulunduğu Spot E T F başvurusu arkadaşlar ne zaman sonuçlanacak? Yani başvurdu, beşinci ayın sonu altıncı ayda başvurdu. dokuz ay sonra sonuçlanacak ve dokuz ay sonra ne oluyor? Bu dokuz ay bize neyin mesajı arkadaşlar? Baktığımız süreç içerisinde iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin yirmi ve iki bin yirmi dörtte yeni bir halving dönemine giriyoruz. Yani arkadaşlar bizim burada döngüsel olarak baktığımızda halving'e doğru yükseliş, halving'den sonra yeni bir artış. Tekrarına bu döngülerin düzenli bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Şimdi burada BlackRock'ın dava açtığı süreçinde, yani E T F başvurusunda bulunduğu süreçte dokuz ay sonra tamamlanacak. dokuz ay sonra neler olacak? dokuz ay sonra boğa sezonu geliyor mu arkadaşlar? Bu bir boğa sinyali olma ihtimali çok yüksek. Neden? Baktığımız süreç içerisinde arkadaşlar Bitcoin'de A T H noktasına yüzde yetmiş yedilik yüzde seksenlik bir geri çekilme görüyoruz. Bu geri çekilmenin en dip seviyesi on beş bin dolar dip seviyesi arayışına girdi ve buralardan sonra tekrarında yükselişi anlık olarak yirmi dört yirmi altı bin dört yüz elli dolarlarda mücadele eden bir kripto para Bitcoin görüyoruz arkadaşlar. Buradaki süreçte yani altı ay sonra arkadaşlar yılın bitimi, yıl bitiminden sonra iki bin yirmi dört Mart ayı tam da dokuzuncu aya tekabül eden bir halving sürecine yaklaştığımızı, E T F başvurusunda dokuz ay sonra biteceği tam da iyi bir haber. Yani burada E T F başvurusu kabul edilmesiyle beraber BlackRock dünyanın en iyi firması, en iyi fon yöneticileri bunu iyi bir servis edip boğa sezonunu kesinlikle başlatacağı sinyallerinin mesajı olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu sadece analizdir. Bu sadece bir öngörüdür. Fakat çok da elle tutulur bir öngörü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğümüz süreç içerisinde dokuz on ay sonra, yani bir yıla tekabül eden bir süre içerisinde muazzam bir boğa sezonu geldiği sinyalini görebiliriz arkadaşlar. Zaten burada iki bin yirmi beşte de muazzam bir yükseliş genel olarak piyasa bekliyor arkadaşlar. Şöyle ekranımı kapatayım, yüz yüze devam edelim. Baktığımız süre içerisinde arkadaşlar çıkan haberlerin ve çıkan F U D haberlerin geneline baktığımızda ürünleri satmamız yönünde her zaman. Peki burada yüzde doksanlık yüzde seksen beşlik düşüşlerde altcoin'leri satmak doğru mu?
Dolar maliyet ortalamasını düşürdükten sonra sabır ile zararda da olsak beklemenin çok mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sebebi ne? Gördüğümüz süreç içerisinde dünyanın en büyük fonları, dünyanın en büyük markaları, dünyanın en iyi yatırımcıları hep kripto paraları, özellikle Bitcoin, Ethereum gibi majör kripto paraları da konuşmaya başlıyor. Ve bunlarla ilgilenirken arkadaşlar dünyanın en iyileri bu ürünlere göz dikmişken bu ürünlerin dip seviyelerde sürekli gezmesi mümkün değildir. Bu bölgelerde sabreden ve A T H bölgesine ulaşan arkadaşlarımızın yatırımları kat ve kat kaçınılmaz, kaçınılmaz bir şekilde fazlalaşacak ve mutlaka kâra geçeceklerdir arkadaşlar. Bu dönemleri sabırla bekleyen ve boğa sezonuna erişen arkadaşlarımız kesinlikle beklediği süreç içerisine daha fazlasını e, değdiğini ve daha fazla kazanç elde ettiklerini muhakkak görecekler. Gördüğümüz gibi arkadaşlar E T F başvurusunun dokuz ay sonra sonuçlanması ve bu sürecinde tam da e, Bitcoin halving yarılanma dediğimiz sürece denk gelmesi çok da tesadüf gibi durmuyor. Çünkü BlackRock gibi büyük şirketler bütün işlerini planlı projeli ve hesap matematik yönüyle yaptığı için arkadaşlar kalkıp kendinin çok büyük on trilyon dolarlık bir fonun Bitcoin'le bu kadar yakından ilgilenmesi, dünyaya servis edilmesi hiç de normal bir şey olmadığının altını çiziyorum arkadaşlar. Geçmiş olmuş geçmiş dönemdeki boğa sezonlarıyla gelecek dönemdeki boğa sezonu hepsinden daha da yüksek olacağını ve muazzam bir kazanç getireceğinin tahminini şimdiden, şimdiden yapalım ve lütfen arkadaşlar elimizdeki ürünlere sahip çıkalım. Satmamız zararında bize hiçbir şey getirmeyecektir. Fakat bir yıl gibi on ay gibi kısa sürede bekleyip ömrümüzde kazanmayacağımız paraları kazanma ihtimaline kavuşabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.